Arkadaşlar benimle aynı şeyi söylersen elenirsin. on sorumuz var. Birinci soru. Eğer pardon bir dakika. Bir gezegen ismi söyle. üç, iki, bir. Jüpiter dediysen elendin. Bir meslek söyle. üç, iki, bir. Doktor dediysen elendin. Bir çikolata markası söyle. üç, iki, bir. Eti dediysen elendin. üç soruyu geçtiysen like atıp abone olmayı unutma. Adın, adın ne? Adını tahmin edersem elenirsin. üç, iki, bir. Adın Ali ise elendin. Şimdi bana bir tane ülke söyle. üç, iki, bir. Amerika dediysen elendin. Bana bir tane şehir söyle. üç, pardon. Yani, bizim ülkemizden bir şehir. üç, iki, bir. Artvin dediysen elendin. altı soru oldu galiba. Ne dedim? altı soru falan oldu. dört sorum daha var. dört soru daha soracağım. Bir tane futbolcu söyle. üç, iki, bir. İbrahimovic dediysen elendin dostum. Bir tane takım söyle. üç, iki, bir. Galatasaray dediysen elendin. Son iki sorum. Hadi son üç sorum olsun. Bir YouTuber söyle. üç, iki, bir. Çınar Ali Topçu dediysen elendin. Son iki sorum. Bir tane kaleci söyle. üç, iki, bir. Courtois dediysen elendin. Son sorum. Eğer buraya kadar geldiysen abone olup like atmayı unutma. Eğer üçüncü soruda abone olup like atmayı unut- like atmadıysan şimdi abone olup like atar mısın? Attıysan geçiyorum. Ronaldo mu Messi mi? üç, iki, bir. Ronaldo dediysen elendin. Kimler elenmedi? Yoruma yazın.